Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, yumurtlayan çiftlerimiz var. E, yanlış görmediysem iki çift var şu anda. Bugünden itibaren de büyük ihtimalle yarına kadar bir dört çiftimiz daha yumurta yapacak. Bugün sizlere ilk yumurtalarımızı göstereceğiz. İlk yumurtalarımız da e, ilk altmış bir numaradan çıktı. Ondan iki saat sonra falan da arkadaşlar yirmi sekiz nolu yuvadan çıktı. Onların yuvalarına bakacağız. E, kuşlarınızla ilgili dün güzel bir video çektim arkadaşlar. İşte yuvaya girmiyorsa veya kolayca eş tutturamıyorsanız o videoyu şiddetle izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bakın hemen karşınızda en son e, videoda bahsettiğim çifti sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ben geldiğimde yuvada, yuvadalardı. Ben burayı süpürdüm ettim. Büyük ihtimalle ses duydukları, duyduktan sonra yuvadan çıktılar ama tekrardan yuvaya giriş çıkış yapıyorlar ve erkek bakın normalde tel kafesteyken bayağı bir durgundu. Şu an bayağı bir hareketli bakın. Dolap kafesi aldıktan sonra ciddi manada, yani farklı bir ortama geçtikten sonra ciddi manada güzel bir e, değişim oldu erkekte. Şu an gayet güzel kurlarını yapıyor. E, dişiden çok hatta erkek yuvada yatıyor diyebilirim arkadaşlar. Biraz önce dediğim gibi ikisi yuvadaydı. Dişi süpürgenin sesini duyunca yuvadan çıktı. Erkek hala yuvadaydı mesela, öyle söyleyeyim. Video içerisinde de gene bunlar yuvaya gireceklerdir ama ben gene kısa kısa sizlere bunların hal ve hareketlerini göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani bu yaptığımız yöntemin, bu yaptığımız taktiğin e, doğruluğunu sizlere e, video içerisinde de göstermek istiyorum. Hani fotoğraflarla bazen e, inanmayabiliyorsunuz. Video olduğu zaman daha garanti, daha kesin oluyor arkadaşlar. E, veya şey diye düşünen arkadaşlarımız da olabilir. Mesela örnek veriyorum, bir tane kuşun yanına yaklaştığınız zaman kuş korkudan yuvaya kaçıyor. Hani öyle bir durum yok arkadaşlar. Kendi istekleri doğrultusunda e, yuvaya giriş çıkış yapıyorlar. Zaten eğer ben gittiğim zaman yuvaya giriyorlarsa arkadaşlar bu kuşlardan yavru almam biraz zor. Çünkü yuvayı yumurtlayacak yer değil de kendilerini savunabilecekleri yer veya kendilerini koruyabilecekleri bir yer olarak gördükleri için e, yuvayı yumurtlamak için kullanmayı çok fazla düşünmüyorlar bu tarz kuşlar. O yüzden kuşlara <laughs> öyle bir şey yaparsam iyilik değil kötülük yapmış olurum. Bunlarda öyle bir durum yok yani gittiğim zaman yuvaya kaçma durumu yok. Kendileri zaten yuvaya giriş çıkış yapıyorlar. Şimdi e, önümüzdeki iki üç gün sonra büyük ihtimalle genel bir yuva açılış videosu yaparız arkadaşlar. Çünkü o zaman e, bayağı bir yuvalarımız dolacak. Bugün mesela şu dişiden yumurta bekliyorum. Zaten e, duruşundan falan belli. Şöyle yakından göstereyim. Hamile kuşun duruşu bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bundan bugün yumurta bekliyoruz, tamam mı? Onlardan gelecek. Bu hafta içerisinde şu iki çiftinden bekliyorum. Belki bundan gelmiş bile olabilir yani, bilmiyorum. Kontrol etmem lazım. Bunlar yeni eşleme. O yüzden onlarla ilgili bir şey söyleyemiyorum şu iki çiftle alakalı. Bunlarda da erkek e, tüye girdiği için durgunlar. Şu an yumurta gelme ihtimali yok arkadaşlar. Tüyden çıktıktan sonra yumurta gelecektir ama. Bunlar eş tuttular, sadece dişinin yuvaya ve ortama alışması lazım. Daha sonra yumurtlayacaklardır. Bakın birbirlerini gene besliyorlar. Diğer eş tutan güzel bir çiftim var. Onları da gösterelim sizlere. Bakın şurada mavi ve yeşil çiftim. Çok güzel anlaşıyorlar. Çiftleşmişlerdir diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir ciddi manada bir kurlaşma vardı arkadaşlar ama e, yuvaya giriş çıkışlarını çok fazla ben görmedim, açık konuşayım. Belki giriyorlardır. Hatta şu an dişi yuvaya gidiyor. Beni belki de yalan çıkartacak. Pardon, suya gelmiş. Çok fazla yuvaya giriş çıkış yaptığını görmedim ama gayet güzel anlaşıyorlar. Bunlardan da kesinlikle yavru yumurta gelecektir diye umut ediyorum. Şimdi Ee, ilk yumurta benim en beğendiğim çiftlerin bir tanesinden geldi arkadaşlar. altmış bir nolu yuvadan. Normalde bu çiftimizde rezerve ettik. Onu da söyleyeyim sizlere. Dişiyle erkekle beraber yatıyor. Şu an kafes içi boş. Şimdi yuvayı açtığım zaman ikisi de kafese çıkacaklardı. Şöyle bismillah diyelim. Yuvamızı yavaşça açalım. İlk yumurta bunlardan geldi. Çok fazla tedirgin etmek istemiyorum. Çünkü uzun bir ara verdik arkadaşlar. Kuşlar uzun bir süre dinlendiler. Şimdi yavaş yavaş alıştırmamız lazım. İlk kuluçkada böyle hayvanı sürekli rahatsız edersek ya yumurtayı kırar ya da yavrular olduğu zaman yavrulara bakmaz. Böyle durumların yaşanmaması için özellikle ilk yumurtladıkları zaman, hani kuşunuz daha önceden yavru vermemiştir, İlk kuluçkasında böyle yapmayın. Veya eşten ayırırsınız, dinlendirmeye alırsınız. Biz mesela üç ay, üç, üç buçuk ay kadar falan bunları dinlendirdik. Öyle yaptığınız zaman da arkadaşlar kesinlikle çok fazla rahatsız etmeyin. Bakın dişimiz tekrardan yuvaya girdi. Erkek de yuva ağzında. Dediğim olay bu arkadaşlar. Yöntem çok basit. Bunu herkese söylemez. Niye söylemez? Hani yavru alamasın gelsin bizden çift alsın veya yavru alamasın gelsin bizden kendisi yavru alsın diye. Ama ben bildiğim veya öğrendiğim her türlü bilgiyi sizlerle paylaşmaktan ciddi söylüyorum. Mutluluk duyuyorum arkadaşlar. Çünkü yardımcı olabilmeyi çok seviyorum sizlere. Karşılığında zaten fazlasıyla alıyoruz. Yorumlarda görüyorum zaten güzel yorumlarınızı. Her zaman okuyorum ve yorumlara da günlük cevaplıyorum artık arkadaşlar. YouTube'dan da soru sorabilirsiniz. Erkeğimiz burada. Bunlardan da ilk yumurta geldi. Bu arada bunun e, dişisi geçen sezon farklı bir dişiydi. Sarı yüz, su yeşili güzel bir dişiydi. Hatta onlar bu kafesimizdeydi arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Dişi maalesef öldü. O dişiyle beraber onların yavruları, mesela şuradaki iki mavi onun yavrusu, tamam mı? Buradaki mavi onun yavrusu. Ama bunların anneleri maalesef öldü. Herhangi bir rahatsızlığı da yoktu. Durduk yere gitti yani, hiçbir belirti falan yoktu. Hastalık belirtisi yoktu daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ama maalesef e, kaybettik. Şöyle gelelim. Vallahi yuva açmayı da özlemişim. Çok uzun zaman oldu. Evet. Burada da bir yumurtamız var. Gayet güzel. Şöyle gösterelim. Bu dişinin bakıcılığı da gayet güzel arkadaşlar. Şöyle gösterelim erkeğimizle beraber. Her videoda söylüyorum arkadaşlar. Beğendiğiniz kuş varsa ister çift olsun ister tek olsun hiç fark etmiyor. Instagram'dan bizlere yazmanız yeterli. Ee, bunları beğendim diye sahiplendirme yapıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Oradan sizlere geri dönüş sağlarız. Ee, Instagram'a yazdığınız mesaja hemen dönüş sağlayamıyorum gün içerisinde. Çünkü bizim de kendimize göre işlerimiz oluyor. Genelde ben akşamları üretimhaneye geldiğim zaman arkadaşlar ilk kuşların işlerini hallederim. Daha sonra Instagram'dan gelen mesajlara geri dönüş sağlarım. Yani acil macil yazmanıza gerek yok. Yazsanız da zaten dediğim gibi görmüyorum, bakmıyorum. Çünkü mesajlar şu anda Instagram'da sessizde. Sadece akşamdan akşama bakıyorum arkadaşlar. Bunlardan da yumurta bekliyoruz. Henüz gelmemiş ama gelecektir. Bu yuvayı çok kirletiyor. Ben bunların yuvaya mısır granülü koydum. Dişinin ahlakı mı artık bilmiyorum. Tekrardan bir mısır granülü koyarız. Bazen ilk yumurta geldikten sonra dökmemeye başlıyorlar. Bunlardan dediğim gibi bir yumurta bekliyorum. Gene kontrol edeyim. Şu an olacağını sanmıyorum çünkü e, popo kısmı bayağı bir şiş. Henüz yumurtlamamıştır diye düşünüyorum. Evet. Ama bugün yumurtlar büyük ihtimalle arkadaşlar. Bakın alttan da sizlere gösterelim. Bayağı bir şiş yani.
Bunların yavruları çok güzel oluyor. Şuradaki yeşil yavru onların mesela. Bak şimdi erkek bir şey yiyor sanıyor, tamam mı? Dişi de merak etti. Dişi de gelecek şimdi. Büyük ihtimalle o da parmağını gömecek. Böyle olduğu zaman arkadaşlar, kuşlarınızın böyle olduğu zaman kuluçka süresince sizlerden korkup da strese girme durumu olmuyor. Bu güzel bir şey. Bakın dişi de geldi. Gel kızım. Sana da uzatayım <laughs> parmağımı. Bu güzel bir şey çünkü hayvanlar sizden tedirgin olmuyor. Gayet güzel yavrularına bakıyorlar. Veya sizin hal hareketlerinizden rahatsız olmuyorlar. Kuluçkadan kalkma durumu olmuyor. Dişi de elime gelmeye çalışıyor ama erkek izin vermiyor. Şu çift parmağımı sokuyorum, o biraz daha ince. Vallahi izin vermiyor. Gel, geldi o da. Bakın durum bu arkadaşlar. Yani kuşların sizlerle arkadaş olması lazım. Böyle olan kuşlardan da çok kolay bir şekilde yavru yumurta alırsınız. Çünkü hayvanlar sizden dediğim gibi rahatsız olmazlar. Bakın çiftleyen şey yumurtlayan çiftimiz de buydu. Bunların yavrularını da çok e, merak ediyorum. Güzel olacaktır diye düşünüyorum. Geçen sezon bunlar yumurtlamıştı. Yavrularını kaydırmıştık. Hangi çiftin altına kaydırdığımı bilmiyorum. O yüzden <laughs> hangisinin altından çıktı bunların yavrular cidden bilmiyorum. Göndermişizdir yani belki de. Ee, diğer yavru beklediğimiz şey, yumurta beklediğimiz çiftimiz de buradalar. Dışkılar zaten kendini belli ediyor. Bugün kafes temizliğim var bu arada. Akşam temizleyeceğim. Ee, gündüz biraz sıcak olabilir. O yüzden akşam temizlersek daha rahat olur. Ya kuşların genelinin dışkıları zaten hamile olanlar bakın aynı arkadaşlar. Net bir şekilde belli oluyor. Şöyle de gösterelim sizlere. Bakın bunda yavaş yavaş büyüme mevcut, tamam mı? Aşağıdakilerde şu anda aynı. Şu sağ tarafta gene büyüme mevcut. Şurada gözüküyor. Bura tamamen büyük. Bunlarda da büyük ihtimalle on güne kadar yumurtlayacaklardır. Araları gayet güzel arkadaşlar. Çok da güzel oldular. Birbirlerine de yakıştılar bu arada. Ve dişimiz daha beş, beş aylık falan anca yani. Normalde ben on sekiz dokuz aylık olana kadar bekletecektim ama e, bir eşe atalım dedik ve attık. Bunların yemi bitti sanabilirsiniz. Aşağıda yedek yemleri var arkadaşlar. Bunlar biraz fazla tükettikleri için aşağıya da koyuyorum. Yok, henüz gelmemiş ama bunlardan da kesinlikle gelecek. Dışkısı büyük çünkü bunun da bakın. Bu da hamile. Bunlar da garanti. Bunlar da garanti. Bakın dışkısı büyük. Ki dişimizin zaten duruşundan belli arkadaşlar. Duruş fail. Hayvan ben hamileyim diye bağırıyor zaten. Bakın yandan da görünüşünü sizlere odaklayabilirsem eğer. Kesinlikle hamile arkadaşlar bu. Bu kesinlikle yüzde yüz hamile bu da. Bunun dışkısı bu arada suyu fazla tükettikleri için sultan papağanı hamileyken yaptığı dışkının birebir aynısı. Sultan papağanları da hamileyken bu şekilde dışkılıyorlar arkadaşlar. Çok fazla katı olmaz. Ee, böyle onu sulandırmış gibi bir şey düşünün. Yani çok doğru bir tarifim verdim bilmiyorum da. O kıvamda oluyor yani.
Bu da yuvaya yatıyor. Bu da büyük ihtimalle yarın ilk yumurtayı verir. Şunlardan bekliyorum. E, genel bir yuva açılış videosu yapacağım. Bu video uzun olsun istemediğim için şu an hepsini açmayacağım arkadaşlar. Ama ilk e, iki yuvadan yumurtalar geldi. Sizler de gördünüz. Şuna da bakayım. Bunu da merak ettim. Bunları da göstereyim sizlere. Bunlardan da bekliyorum. İlk iki yuvadan gelmiş. Diğerleri de dediğim gibi e, ufak ufak yavaştan yumurtlamaya başlayacaklar. Dediğim gibi onların da videolarını artık önümüzdeki hafta içinde üç gün sonra falan genel bir yuva açılış videosu çeker sizlere gösteririz. Bakın o erkekle dişiyi büyük ihtimalle yuvaya çağırmaya çalışıyor. Bakın gördünüz mü? Tel kafeste cidden söylüyorum hiç birbirlerine ilgili değillerdi. Buna inanmayan belki arkadaşlarımız olabilir. Ee, bir önceki videomuz değil, ondan önceki video, yani iki video önce gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Eşe atma videomuz vardı. Cidden tel kafeste sadece kurulaştılar bir kere ilk eşe attığım zaman. Ondan sonra daha hiç birbirlerinin yüzüne bakmadılar. Ama dolap kafeste e, cidden gayet güzel oldu arkadaşlar. Birbirlerine bayağı bir yakınlar, samimiler. Bakın o ayak ısırma hareketi, onu da ben size söyleyeyim. O ayak ısırma hareketi veya kanattan tutup çekme hareketi çiftleşme isteğinin belirtisi arkadaşlar. Genelde bunu erkek de yapar, dişi de yapar. Hani kesin erkek yapar veya dişi yapar diyemeyiz. İkisi de yapıyor çiftleşmek istediği zaman. Şu anda da bakın birbirlerine kafalarını kaşıyorlar. Dişimiz yuvada. Bunlar dediğim gibi ortalama iki haftaya kadar yumurtalarını yapacaklardır. Bunlar da on güne kadar yapacaklardır. Genel olarak şu anda güzel gidiyoruz. Videomuzda yine gösterdiğimiz kuşlardan beğendiğiniz varsa Instagram'dan yazmanız yeterli. Onlar ne yapıyorlar orada? Salmada çiftleşecekler. Bakın gördünüz mü? Vallahi dişi erkeğe kuyruk kaldırıyor. Onları ben eşe atarım ki. Hiç anlamam. Vallahi direkt eşe atarım ki atarım da büyük ihtimalle. Normalde o erkeğe rezerve etmiştik ama alıcı arkadaş belki vazgeçmiş olabilir. Bakın o yeşil erkekle bu su yeşil dişi, bunu unutmayın, tamam mı? Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Eş değişikliği bile yapabilirim. O su yeşili dişiyi buradaki erkeğime de eşe atabilirim arkadaşlar. Bu dişiyi de oradaki erkekle eşe atarım. O da güzel bir eşleme olur. Bunlardan da yumurta bekliyorum bu arada. Bu da hamile. Bakın gene yan yana geldi. Salmada çiftleşecekler arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Şuna baksanıza ya. Şimdi o tehlike arz ediyor, tamam mı? Onları ayırmamız lazım. Şöyle gösterelim.
Çiftleşebilirler ki büyük ihtimalle bunlar zaten çiftleşmişlerdir şu anda böyleyse. Kesinlikle de büyük ihtimalle yumurtlayacaklardır bunlar. <laughs> Hemen göstereyim. Hatta bunu başka bir videonun konusu yapalım arkadaşlar. Ben şimdi bu videoyu burada bitireyim, tamam mı? Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Bakın kuşlar vallahi bu halde arkadaşlar, yani salmadan dediğim gibi salma fark etmiyor. Gördüğünüz bütün kuşlardan sizlere sahiplendirme yapabiliriz. Ee, Instagram'dan yazmanız yeterli olacaktır. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve emeğimizin karşılığı olarak videomuzu beğenerek bizlere destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.